iftira atıyorlar. Atacaklar. Bıkmadan, usanmadan yapacaklar. Ancak bir ve beraber olursak bu badileri atlatabiliriz. Ancak birbirimizi seversek yaşarız. Bakara Sure-i Celilesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Dinlerine uymadıkça Yahudiler de Hristiyanlar da asla senden razı olmayacaklar. De ki doğru yol ancak Allah'ın yoludur. ...sana gelen ilimden sonra onların arzularına uyacak olursan... ...andolsun ki... ...sana Allah'tan ne bir dost ne de yardımcı vardır. İşte bize emanet edilen... ...Hazreti Osman radıyallahu anh'ın kılıcı. Bizim devletimizin işareti. Üzerinde yazılı olan... ..."Emaneti ehline veriniz." ayeti de var.